Ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim, teşekkürler. Önce reklamları izleyeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü dizi, film platformları reklamlı. Yani hem para veriyorum hem reklam izliyorum. Böyle saçmalık, yani böyle insan sömürme, insan sağma görülmedi gerçekten. Çok enteresan yani, paran var kardeşim. Tamam o zaman 2 tane reklam izleyeceksin. Yani bu platformlara gerçekten gıcık olmaya başladım. Hem hiçbirinde tam olarak istediğim dizi filmleri bulamıyorum. İşte biri bir yerde, biri bir yerde. Çok karma karışık. Yani kapanın elinde kalıyor filmler. Dolayısıyla onlar da şey yapıyor işte, bu filmi ben alın, bu filmi. Yani herhalde en çok para verene mi veriyorlar filmleri, dizileri? Muhtemelen öyle yapıyorlardır. Yani hani mesela HBO Max'te biraz şey var. Hulu'nun içerikleri onda. Mesela ben korku filmi izlemeyi seviyorum ama platformlarda böyle 13 yaş üstü korku filmi, 16 yaş üstü bir korku filmi izlemem mesela. Kaç yaşındayım ben? Yani 16 yaş üstü ise korkunç değil demektir zaten. Evet, onlara sinir oluyorum işte. Şimdi ben ne izliyorum biliyor musunuz? Türk dizilerinden 3 tane diziyi takip ediyorum. 3 değil. İlk başta 4'tü de onu 3'e indirdim. Şöyle Bahar'ı izliyorum. Yani tam böyle odaklı şekilde izlemiyorum. Türk dizileri neredeyse hepsi öyle. Çok sıktı biliyorum. Evet yani amacından çok şaştı. Doktorlar gibi bir evrene evrilmiş oldu. Kızılcık Şerbeti. Allah'ım yarabbim. Kızılcık Şerbeti zaten rezalet bir dizi oldu da artık. Suça sürüklenen çocukla ilgili bir mesaj verelim. O zaman işte şu an ne var? Matcha latte. Hadi o zaman matcha latte koyalım. Yani popüler kültürün köpeğiyim gibi bir diziye dönüştü. Ya tamam, o da konuşmayı ver ya. Onu da konuşma. Bu hafta ne popülerse senarist mutlaka bu haftanın popüler olduğu konuyla ilgili bir fikir beyan edecek. Edecek. Git kardeşim Instagram'da et, Twitter'da et, söyleyeceklerin varsa orada söyle. Neden senaryoyu serpiştiriyorsun? Yani günlük bir dizi gibi gelmeye başladı artık. Ya zaten Pembe gitti, Apo gitti. Yani iyice rezalet. Ben sadece Nursema ve Firaz için tutunuyorum şu an o diziye. Merak ediyorum ne olacak, nece olacak halleri. Nursema'yı seviyorum. O yüzden devam ediyorum. Onu da nasıl izliyorum? Cumartesi günleri kahvaltı yaparken çarpı 1.75 kahvaltıyı hazırlamama, kahvaltı yapmama ve toplam kahvaltıyı bitirmeme kadar neredeyse bitiyor. Bitmezse de böyle azıcık oturup çayımı içerken devam ediyorum. Kızılcık Şerbo'yu bırakamıyorum. Ama artık Firaz'la Nursema da giderse benim için biter. Ah Şakir Paşa.
Şakir Paşa'yı bitirdiler. Yani gerçekten nazar ede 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 bu diziyi bitirdiler. Benim en çok beklediğim ve hani şey diyorlardı, internet platformuna geçecek falan diyorlardı. Öyle bir şey var mı? Yok. Çarpıntıya başlamıştım. Kerem Bürsin'in kasıntı hallerine gıcık olduğum halde bir şans vermek istedim. Başroldeki kızdan da hiç hoşlanmadım. Böyle birazcık Hande Erçel vibe'ı vermeye başladı bana. Ve daha ilk izlediğimde de veriyordu. Hande Erçel'in mesela şöyle bir olayı vardır. Hande Erçel çok güzel görünür ekranda. Hani çirkin olacağı hiçbir rol kadına verilmiyor. Bence verilse de o da istemiyor. Yani ama oyunculuk dediğin nasıl göründüğünü dikkate almadan o role bürünmek ya. O yüzden bana yapay geliyor Hande Erçel'in oyunculuğu. Göz kırpması bile kadının güzel. Çok güzel bir kadın. Yani oyunculuğunu Hande Erçel'in oyunculuğuna benzetiyorum. O kız da sürekli böyle. Yani <laughs> insan birazcık gülünce bir hunharca gülebilir. Bu kız hunharca gülemiyor. Bence oyuncunun en iyi özelliği, bak Serenay Sarıkaya mesela. Serenay Sarıkaya da belki müthiş bir oyuncu değildir. Ama ben izlemeyi seviyorum. Neden? Çünkü kadın hunharca oynuyor. Hunharca böyle burnu da aksa, onunla dalga da geçilse umurunda bile değil. Neyse, geçiniz efendim kıskanmak. Aman yarabbim. Açıkçası ilk başta şöyle bir hevesim vardı. Özgü Namal ve Selahattin Paşalı'nın sevgili olacağını düşünüyordum. Hani gerçekten Selahattin Paşalı Özgü Namal'a aşık olacak zannediyordum. Şu anda öyle bir şey yok ama böyle olsun istiyorum. Niye? Çünkü bütün Türk dizilerinde genç kadınlar ve daha orta yaşlı erkekler meçleşiyor. Ve biz bunu ağzımız açık izliyoruz. Bir kere de, bir seferde daha orta yaşlı bir kadın ve daha genç bir erkek aşkını izlemeyi çok istedim. Umarım senaryonun sonu buna evrilir. Bu ara favorim benim Kıskanmak. Kıskanmak'ı gerçekten önüne oturup izliyorum. Kıskanmak o yüzden güzel, çok güzel. Big Five'ın da yeni sezonu geldi biliyorsunuz. Onunla ilgili hemen konuşalım. Ben yarısına kadar izledim. Ama ben Big Five'ın ilk sezonunda da zaten şeyi izlememiştim. Sadece dans performanslarını izliyordum. Çünkü yapılan dansları, müzikleri izlemekten çok keyif alıyorum. Ama şu an danslara geçilmediği için çok dikkatimi çekmedi. Bir tane kızı linçlemişler tabii ki. Her zamanki gibi. Biri kurban olacaktı. Ama bunu ilk sezonda çok güzel başarmıştık. Hani o kadar bir linçleme yoktu. Böyle dayanışma vardı. Umarım yine program böyle kaotik olmaz. Yine gerçekten kızlar birbiriyle böyle dalaşmaz çok fazla. Hani kısmetse olur programına dönmesini istemem açıkçası. Çünkü bu güzel bir iş. Böyle içinde toksiklik barındırmayan işlere de bence özellikle bu yaştaki kızlar için biraz ihtiyacımız var. Yani sürekli toksiklik, sürekli bağırış çağırış ve kaos istiyorsanız Müge Anlı'yı ve Esra Erol'u izleyebilirsiniz zaten diye düşünüyorum. O yüzden bunun böyle kalmasını isterim açıkçası.
Ve linç demişken seni linçliyorlarmış. Bir tane işte birine benzetmişler ya. Gerçekten hani kız işte şey demiş, bazen ağlıyorum ya, kız niye ağlıyorsun, ağlama. Ne ağlıyorsun, kıskançlıktan yapıyorlar. Yani gerçekten çok güzel bir kız. Hani bildiğim kadarıyla da böyle grupta estetiği olmayan kızlardan birisi. İnsanları şeye sürüklüyorlar gerçekten. O zaman ben şuramı yaptırayım mesela. Hani bu kız diyecek ki ben buna benzetiyorum. O zaman buna benzememek için şuramı kaldırttırayım mesela. Buramı büyüttüreyim. Ya hem buna sürüklüyorsunuz insanları hem de sonra insanlar estetik manyağı olunca kızıyorsunuz. Ay çok değişti, çok çirkinleşti, kendini çirkinleştirdi. Ama sen diyordun. Yani sen diyordun şuna benziyorsun. Bu kızlar birbirleriyle kıyaslatılıyorlar mesela. Bu çok kötü, rezalet bir durum. Ya da işte tek tek linçleniyorlar, işte şu şuna benziyor, bu buna benziyor. İzleme. Ofansif mizah da seviyorum ama herkes sevmeyebilir. Öyle, böyle bu kadar. Herhalde bu kadar söyleyeceklerim. Ay valla video çekmiyorum. Yani artık öyle her hafta video çekeceğim diye kendimi kasmayacağım. Çünkü ay bu bende bir stres unsuru oluşturdu ki sormayın. Bilmiyorum yani böyle hani yapay da olsun istemiyorum. Uzun zamandır da sohbet etmemiştik, onu özlemişim. Ay kesin söyleyecek bir şeylerim vardır ama yok. Yine gitti bende. Gitti, kayboldu. Böyle bu kadar söyleyeceklerim. Kış geldi. Ginger shotlarınızı unutmayın. Montlarınızı giyin. Şemsiyelerinizi çantanızda bulundurun. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ay kapatamadım.